Zaten çıkıntı var, fark etmez. Canlı yayına mı geçtin?
He.
İçişleri Bakanı'na mı izletiyorsun?
Anneme atayım ondan sonra. Yusuf merhaba oğlum.
Atıyorum. Poşete koyayım. Duyuyor musun?
Heh, tamam. Arkadaşlar ee, geri dönüşümden ev yapıyoruz. Ahmet. Evet, tamamen çıkma eşyalardan. Şimdi penceremizi taktık. Şuraya kapımızı taktık arkadaşlar. Etrafını ufaktan alt taraflara palet dizdim. Bu dışarıdan taşla, çamurla örmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi şimdi ağaçlar düzgün ağaç olmadığı için aralarına ee, böyle destek ataraktan çakıyoruz. Çaktık. İçerilerini kuvvetlendirme yaptık. Tavanını yaptık. Bu tarafı da ağaçlardan yapabildim.
Yani bunlar eski ee, aynalı dolap, gömme dolap, hani büyük evlenirken ee, ne diyor, yatak odasına alınan büyük dolaplardan onların artan malzemeleri arkadaşlar. Penceremiz pis. Gene onu da ikinci el bir komşumuz hediye etti. Burada dolabın malzemeleri var. Bunlar çakılacak yukarıya. Onun dışında kapıyı o da çakılacak. Kapı kırıktı. Onu arkadan monte ettim. Şimdi bu ağaca geçirdim. Bu taraftan düzgün bir tane palet tahtasını çaktım ve bunlarla destekledim arkadaşlar. Altta da var bir tane. İşte gördüğünüz gibi kapımız kapanıyor. Kilidi de var. Tamam. Tamam babacığım. Doğa manzarası. Burada köy var. İleride Yenişehir'in Yaylacık köyü olması lazım. Tam arkasında kaldığı için dağın. Evkimiz güzel. Şimdi şöyle yaptığımız işlere bakacak olursak. Şimdi buraya ayırdım. Gene bir penceremiz var. Takabilirsek onu takacağız. Buradaki palet, kontrol paletlerden sökülen parçalar, O S V'ler, ikinci el çatıyı bulmak, çatıyı bunlarla çaktım. Üstüne de şingo, yani şu gördüğünüz şingolardan var, ziftli. Buraya da paletlerimi koydum. Yani şurada üç tane yedek gene geri dönüşümden, çöpten aldığım camlar var arkadaşlar. Uğraşıyoruz. İnşallah ee, bir şeyler olur. Yani bunu geçici olarak yapıyorum. Daha tarlanın çok işi var ama bir eşyaları koymamız için oda gibi bir yer lazımdı. Hem piknik yapmak için de uygun. Ee, bu şekilde bir evin yorum videosunu çektik arkadaşlar. Şöyle. Tabi burada hem ağaçla hem bulduğumuz ikinci el malzemelerle, kalaslarla çatıyı destekledik. Çünkü çatının üstünde yük olduğu için, bir de kar yağacağı için ee, sıkıntı olma ihtimali var. Şimdi ne yaptık çatıda? Çatıya kalaslarımızı çaktık gördüğünüz gibi. Ayrıca aralara destek olarak ağaç attık ve bir şurada boydan boya da bir ağaç attık. Telle bağlama işlerimiz de oldu. Çünkü bazı ağaçların meşe ağacına çok zor gidiyor çivi arkadaşlar.
Ee, çıkması, çivinin çıkması da zor oluyor gerçi. Ee, kuvvetli ağaçlar. Çam ağaçları öyle değil ama çam ağaçlarına daha hızlı bir şekilde çivi gönle çakabiliyoruz. Şöyle yarıya kadar kapattık arkadaşlar. Kapımızda banyo kapısı. Gene bir komşumuzun hediyesi. İşte burayı yavaş yavaş inşallah ilerleyen zamanlarda sizlerle beraber paylaşarak göreceğiz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.